Bugün altın ons fiyatının üç bin sekiz yüz otuz dolar civarında olması aslında çok daha büyük bir resmin parçalarından sadece biri. Altın fiyatlarının yükselmesi yatırımcıların güven arayışının en net göstergesi. Kriz ortamlarında altın adeta güven limanıdır. Bunu anlamak için geçmiş yıllara bakmamız lazım. iki bin sekiz finans krizinde altın fiyatları ciddi şekilde yükselmişti. Bugün de benzer bir tabloyla karşı karşıyayız. Amerikan hükümetinin kapanması, Fed'in faiz politikalarındaki belirsizlik ve küresel jeopolitik riskler altını yukarı taşıyor. Goldman Sachs'ın dört dört bin üç yüz dolar aralığını telaffuz etmesi boşuna değil, önümüzdeki dönemde altının beş doların üzerine çıkma ihtimali ciddi şekilde artmış durumda. Türkiye özelinde ise durum biraz daha karmaşık. Dışarıda altın yükselirken içeride dolar, euro ve diğer döviz kurlarında yaşanan hareketlilik halkın güvenini farklı noktalara yönlendiriyor. Gram altın beş bin yüz otuz T L'de ama kısa süreli dalgalanmalar söz konusu. İnsanların cebindeki alım gücü daraldıkça tasarruflarını altına yatırma eğilimi artıyor. İzleri bu da altın fiyatlarının yerel piyasada yukarı çekilmesine sebep oluyor. Enerji tarafına dönersek Bakan Bayraktar'ın kış aylarında zam yok açıklaması kulağa hoş geliyor ama sahadaki gerçek bambaşka. Nisan ayında yüzde yirminin üzerinde, Temmuz ayında yüzde yirmi beşe yakın zamlar zaten yapılmış durumda. Tüketim bazlı tarife aslında gizli bir zam mekanizması, az tüketene avantaj sağlanıyor gibi görünse de yüksek tüketim yapan kesimler çok daha ağır faturalar ödeyecek. Bu doğrudan halkın cebine yansıyacak ve sosyal sorunları derinleştirecek. Burada asıl kritik soru şu: enerji fiyatlarındaki artış ne kadar sürdürülebilir? Türkiye enerji açısından büyük ölçüde dışa bağımlı. Doğalgaz ve elektrik fiyatlarındaki zamlar üretim maliyetlerini artırırken tüketiciyi doğrudan etkiliyor. Bu da hem ekonomik büyümeyi yavaşlatıyor hem de halkın alım gücünü düşürüyor. Bir diğer konu da rezervler meselesi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın brüt rezervleri yüz seksen üç milyar dolara ulaşmış durumda. Peki bu ne kadar sağlıklı? Altın fiyatlarının artışı sayesinde bu rakam yükselmiş görünüyor olabilir ama net rezervler hala çok düşük. Swap hariç net rezervler sadece elli yedi milyar dolar. Yani görünürdeki rekor temelde ciddi kırılganlık içeriyor. Yabancı yatırımcı açısından bakarsak Türkiye hala riskli bir ülke olarak görülüyor. Hukuki altyapıdaki sorunlar, siyasi belirsizlikler yabancı yatırımcıların güvenini sarsıyor. Rusya örneğinde olduğu gibi yabancı varlıkların kamulaştırılma riski Türkiye için de potansiyel bir kırılma noktası olabilir. Yatırımcı güvenini sağlamak, hukukun üstünlüğünü garanti altına almak, uzun vadeli istikrar için konuşmamız gereken en önemli konu küresel ve yerel ekonomik dengelerde yaşanan hareketlenmeler. Özellikle döviz, altın ve enerji piyasalarında son dönemde ciddi değişimler var. Altın piyasasından başlayalım. Altının ons fiyatı Geçtiğimiz günlerde tarihi seviyelere yaklaştı. üç bin sekiz yüz yetmiş dolar sınırına dayandıktan sonra küçük bir geri çekilme yaşadı. Ise üç bin sekiz yüz yirmi üç bin sekiz yüz elli dolar arasında dalgalanıyor. Bu rakamlar gösteriyor ki altın hala güçlü bir yükseliş trendinde. Goldman Sachs'ın dört dört bin üç yüz dolar aralığında yeni hedefler telaffuz etmesi de bu yükselişi destekliyor. Cephesinde ise gram altın fiyatları beş bin iki yüz T L bandına yaklaşarak dikkat çekici seviyelere geldi. Tetikleyen nedenlerden biri küresel altın fiyatlarının artışı, diğer yandan da iç piyasadaki döviz hareketleri. Faiz indirimi beklentisi, Amerikan hükümetinin bütçe konusunda yaşadığı tıkanıklık gibi gelişmeler altını cazip kılmaya devam ediyor. Bitcoin tarafında ise ciddi bir dalgalanma var. Geçen hafta yüz dokuz dolar seviyelerine kadar gerileyen Bitcoin gelen yeni gelişmelerle birlikte yeniden yükselişe geçti. Şu anda yüz on sekiz yüz yirmi dolar bandında işlem görüyor. Kripto piyasasında bu tür hızlı hareketler yatırımcı psikolojisini yakından etkiliyor. Peki bu yükselişlerin arkasında ne var? Öncelikle merkez bankalarının altın alımına devam etmesi, E T F'lerin altına yönelmesi ve özel sektörün yatırım iştahının artması önemli faktörler. Bunun yanı sıra ekonomik belirsizlikler yatırımcıları güvenli limanlara yönlendiriyor. Altın bu anlamda sadece bir yatırım aracı değil, aynı zamanda ekonomik risklere karşı bir koruma mekanizması haline geliyor. Türkiye'de ise gündem sadece altın fiyatları değil, enerji tarafında yeni gelişmeler var. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'nın yaptığı açıklamalara göre kış aylarında doğalgaz ve elektriğe zam yapılmayacak. Ancak bu zam yok açıklaması aslında bir tüketim bazlı model değişikliğinin habercisi. Yani az tüketen daha az, çok tüketen daha fazla ödeyecek. Bu yeni model bir anlamda gizli zam olarak yorumlanabilir. Ancak bakmamız gereken diğer nokta şu. Nisan ayında yapılan yüzde yirmilik zam, Temmuz'da eklenen yüzde yirmi beşlik artış toplamda ciddi bir yük oluşturdu. Bu rakamlar halkın bütçesini ciddi şekilde etkiliyor. Elektrik ve doğalgaz fiyatlarındaki artış sadece faturaları değil, üretim maliyetlerini ve ekonominin genel gidişatını etkiliyor. Bir diğer kritik mesele de yabancı yatırımcı algısı. Türkiye'ye yönelik yatırım kararlarında hukuki belirsizlikler, siyasi riskler ve ekonomik dalgalanmalar ciddi rol oynuyor. Yabancılar artık daha temkinli davranıyor. Güven ortamı oluşturulmadığı sürece sürdürülebilir yabancı sermaye girişi zor. Enflasyon konusu ise hala gündemin sıcak başlıklarından biri. TÜİK'in açıkladığı rakamlarla vatandaşın cebinde yaşadığı gerçekler arasında fark var.
İstanbul'da resmi rakamlar yüzde kırk civarında açıklansa da sahada hissedilen artış çok daha yüksek. Bu da fiyatlama politikaları ve ekonomik yönetim açısından ciddi soru işaretleri doğuruyor. Asgari ücret artışı da tartışma konusu. Resmi olarak yüzde yirmi zam yapılacağı açıklansa da enflasyon farkı göz önüne alındığında vatandaşın alım gücünde gerçek anlamda bir artış olmayacak. Emeklilere verilen yüzde on fark da beklentilerin çok altında kalıyor. Bu durum özellikle dar gelirli kesimde sosyal sorunların büyümesine yol açabilir. Sonuç olarak Türkiye'nin ekonomik tablosu karmaşık ve çok katmanlı. Döviz kurları, altın fiyatları, enerji maliyetleri ve enflasyon verileri birbirine bağlı bir şekilde hareket ediyor. Bu nedenle ekonomik kararlar sadece kısa vadeli değil, uzun vadeli planlama gerektiriyor. Bunlar bize piyasanın hala yüksek volatiliteye sahip olduğunu gösteriyor. Arkadaşlar, ekonomi sadece rakamlarla anlatılmaz. Onun ardında milyonlarca insanın yaşamı, umutları ve mücadeleleri var. Özellikle döviz rezervleri meselesi çok önemli. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın brüt rezervleri yüz seksen üç milyar dolar seviyesine ulaştı. Peki bu ne demek? Burada altın fiyatlarının yükselmesi büyük rol oynuyor. Merkez Bankası'nın rezervlerinde bulunan altınlar değer kazandığında rezervlerin toplam değeri artmış gibi görünüyor. Ama döviz rezervlerinde ciddi bir artış yok. Swap hariç net rezervlerimiz hala elli yedi milyar dolar civarında. Bu tablo ekonominin dış şoklara karşı kırılganlığını ortaya koyuyor. Yabancı yatırımcıların Türkiye'ye bakışında en önemli faktör hukukun üstünlüğü ve siyasi öngörülebilirlik. Hukuk sistemi zayıf olan ülkelerde yatırımcı güveni hızla erir. Örneğinde gördüğümüz gibi yabancı varlıkların kamulaştırılması yatırımcılar için büyük bir risk sinyali verir. Türkiye'de de benzer endişeler mevcut. Yatırımcılar sadece kar oranına bakmaz, hukuki ve siyasi istikrar olmadan uzun vadeli yatırım yapmazlar. Enerji tarafında yapılan açıklamalar ise aslında bir gizli zam stratejisi gibi görünüyor. Tüketim bazlı model elektrik ve doğalgazda az tüketene avantaj, çok tüketene daha fazla yük getirecek bir sistem. İlk bakışta zam yok açıklaması cazip görünebilir ama geçmişte yapılan yüzde yirmi yirmi beşlik zamlar göz önüne alındığında bu açıklama halk için tatmin edici değil. Çünkü zaten enerji maliyetleri çok yüksek seviyelere gelmiş durumda. Burada daha derine inersek en önemli sorunlardan biri gelir dağılımındaki adaletsizlik. Asgari ücret ve emekli maaşlarındaki artış enflasyon karşısında eriyip gidiyor. TÜİK'in açıkladığı rakamlar ile vatandaşın cebinde kalan gerçek fark arasında ciddi fark var. İstanbul'da enflasyonun yüzde yetmiş civarında olduğunu söyleyen ekonomi çevreleri var. Ekonomi çevreleri bu demek oluyor ki fiyat artışları daha hızlı gerçekleşiyor ve halkın alım gücü düşüyor.
Döviz kurları, altın, enerji fiyatları ve enflasyon birbirine zincirleme bağlı. Bu nedenle bir noktadaki dalgalanma tüm sistemi etkileyebilir. Bugün dolar kırk bir altmış T L, euro kırk sekiz yetmiş beş T L, sterlin elli beş doksan T L civarında seyrediyor. Altın onsu üç bin sekiz yüz dolar, gram altın ise beş bin yüz otuz T L. Petrol fiyatı altmış dört dolar civarında ve benzinle mazota zam gelmeye devam ediyor. Bitcoin ise yüz yirmi doları zorluyor. Bu tablo piyasada hala ciddi bir oynaklık olduğunu gösteriyor. Burada asıl sorulması gereken soru şu. Bu ekonomik tablonun sorumlusu kim? Politikalar mı, küresel gelişmeler mi, yoksa her ikisi mi? Benim gözlemim şu: kısa vadeli politik manevralar uzun vadeli sorunları gizleyemez. Kısa süreli iyileştirmeler kalıcı çözüm sağlamaz. Yani ekonomik yönetimde şeffaflık, hukuki güven ve sürdürülebilir politikalar şart. Bir de yatırımcı psikolojisine bakalım. Piyasalardaki dalgalanmalar sadece rakamlara değil, algıya bağlıdır. İnsanlar güven duyarsa yatırım yapar. Aksi halde piyasalar durma noktasına gelir. Ne? Ekonomik güven ortamının sağlanması sadece rakamlardan çok daha değerli.